Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu bilekliği nasıl yaptım onu anlatmak istiyorum. Bu bir şans bilekliğidir arkadaşlar. Bunu genelde farklı modellerde de yapıyorlar ama ben size en kolay yöntemini anlatıyorum. Hadi hemen videomuza başlıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın üç çeşit şu şekilde ipim var. Bunlar seksen santim. seksen santim mezuramızla ölçtük. Üçünü bir araya getiriyorum. Bu şekilde getirdim. Bu ipimi şu şekilde doluyorum böyle. Bu ipimin sonunda şöyle hemen elime alıyorum. Burayı da yine aynı şekilde kaçırmamak suretiyle sıkıca tutuyoruz. Ve bu ipimizi böyle dış tarafa doğru büküyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bükeceğiz arkadaşlar. Bunu böyle devam ediyoruz. Ama bunu kaçırmamamız gerekiyor elimizden. Dikkatlice istediğiniz ipi yapabilirsiniz. Benim bu elimdeki ipler lif iplerimdi. Artan kalan iplerimle yapmak istedim. Ama gerçekten çok şık bir bileklik olacak arkadaşlar. Ve çok da kolay bir bileklik olacak. Bakın. Bunu bu şekilde böyle kıvırıyorum. Uç kısmını da arka kısmını da içe doğru kıvırıyorum. Kendinize doğru kıvırabilirsiniz. Ama isterseniz bir taraftan kıvırsanız da yeter. Zaten ipin sonuna kadar bu şekilde kıvrılıyor. Bakın. İpimiz böyle bu hale geldi. Şimdi bunu kıvıracağız daha. Böyle kıvırıyorum. Halam bu, bu şekilde, benim kendi öz halam bu şekilde e, patikleri ip yapıyor. Bakın arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi bu ipimizin iki ucunda elimizi alıyoruz. Bir saniye. Şu ucunu da hemen alıyorum. Bakın bu böyle kırıştı bir şey oldu. Şimdi bu iki ucunu bir elime alıyorum. Ve bakın şöyle yapıyorum. Bunu böyle çekiyorum. Böyle. Bakın arkadaşlar. Bilekliğimiz oldu bile. Bu kadar. Şimdi burayı düğümlüyorum. Buradan açılmaması için.
Bakın arkadaşlar, bilekliğimiz bu şekilde. Ben bunu bileğime şu şekilde takıyorum ve şimdi burayı e, kolay açılıp kapanabilir bir bileklik yapacağım. Şimdi hemen onu yapıyoruz. Arkadaşlar bilekliğimizi bu şekilde yaptık. Şimdi bu bilekliğimizin açılıp kapanır kısmını yapmak istiyorum. Ben şimdi lif ipimizin sadece bir tek aldım. Burada üç taneydi, burada bir tek aldım. Şimdi hemen bunu da az önceki yaptığım yöntemle kıvırıyorum. İpimizi dışa doğru kıvırıyorum. Bakın şu şekilde. Zaten bana çok az bir şey gerekiyor. Bir kısmı gerekiyor. Çok fazla gerekmiyor. Kıvırıyorum. Bakın ipimiz böyle az önceki gibi katlanacak. Şimdi biz onunla bilekliğimizin açılıp kapanır kısmını yapacağız. Açılıp kapanır kısmını yapacağız. Bakın bu şekilde kıvırdım, kıvırdım, kıvırdım. Bakın arkadaşlar, bilekliğimiz bu şekilde oldu. Şimdi burayı hemen kesiyorum ben. Şuraya bir düğüm atıyorum. Bakın bu bilekliğimizi de kıvırdık. Şimdi bu bilekliğimizi alıyorum. Bu bilekliğimiz böyle. Bunu da böyle kıvırdık. Şimdi hemen şuradan altından ipi geçiriyorum. Böyle yapıyorum. Bakın bu ipi üstte, bu ipi de altından makrome işlemi yapıyoruz ya arkadaşlar. Aynı makromede yaptığımız işlemi yapıyorum. Bakın yan yana bunu şu şekilde yaptık. Hatta bir saniye, ee, bir saniye tekrardan gösteriyorum. Bakın bu ipi aldık. Bunu böyle yaptık. Bu ipi de şuradan alıyoruz ve ikisi yan yana gelecek şekilde şöyle örüyoruz arkadaşlar. Bakın düğüm atıyoruz. Sonra bu ipimizi şuradan alıp bu işlemi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Sonra tekrardan burayı da bu şekilde yapıyoruz.
Bakın. Şimdi burayı da tekrardan bir öbür taraftan bir öbür taraftan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrardan bu taraftan alıyoruz. Hani makrome ipi bakın arkadaşlar, bunu böyle çektikçe bu ip burada arada kayıyor. Şimdi tekrardan bu taraftan alıyoruz. Evet. Şimdi tekrar çok da uzun yapmaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın bilekliğimiz hazır. Şimdi bu düğümlerini de buradan hemen kaldıracağız. Şuradan bağlayabiliriz. Kesmeden önce de bağlayabilirdim ama şöyle bağlıyorum burayı da arkadaşlar. Evet. Bağladıktan sonra da burayı şöyle keselim. Keselim. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle böyle açılıp kapanıyor. Bilekliğimizi takıyoruz. Böyle tutup bakın arkadaşlar. Bilekliğimiz bu şekilde. Şimdi şu kısımlarını ben birazcık süsleyeceğim. Nasıl süsleyeceğim? Böyle olsun diye. Sonra bu tarafını da aynı şekilde yapacağım. Biraz daha, burası zaten püskül olmuş ama ben burayı biraz daha kısaltacağım arkadaşlar. Öncelikle buraya açtığım düğünü, attığım düğünü aç, düğümü açmam lazım. Konuşamadım. Şöyle geliyorum. Biraz da benim kendi bileğime göre yapıyorum. Hı. Onu da yaptık. Şurayı da keselim. Bunları da şöyle açalım, açalım, açalım. Hı.
Evet arkadaşlar, şurayı şöyle topluyoruz. Bu şans bileklikleri dedikleri var ya, onlardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde bir bileklik yaptım. Şimdi hemen tekrardan bileğime takıyorum. Ve nasıl arkadaşlar? Bilekliğim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Eğer bu bilekliğimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorum, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda e, sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.